Arkadaşlar merhaba. Walking Dead serisinin ikinci bölümüyle birlikteyiz. Aylardan beri bu oyunu bekliyorum. Sonunda geldi. Hemen oynamak istiyorum ama öncelikle birinci seriyi oynamayan belki arkadaşlar olmuştur ama yine de videoyu izleyecek olan arkadaşlar olmuştur. Onlar için kısa bir özet geçmek istiyorum. Episode 1'de neler oldu? Episode 1'de karakterimiz Clementine tek başına kaldı biliyorsunuz. Daha sonra yolda Christa ile kocasıyla buluştu. Kocasını kaybettik. Christa ile birlikte yollara düştü. Christa ile kısa bir süre sonra birbirlerini kaybettiler ve bir grupla karşılaştılar. İşte Clementine kaçtı, başka bir grubu buldu. Bu grubla birlikte işte macera atıldı. Şimdi ikinci seri oynayalım.
I'm freezing.
Wait till we get up to Welcome, then talk to me about cold.
Bu da işte birinci bölümden kısa kısa videolar.
I'm gonna go look for more wood.
Where's the rest of your group?
Saldırgan bir grupla karşılaşıyoruz.
I'm by myself.
Bullshit!
Bu grup yüzünden ayrı düşüyorlar.
Christa, run!
Yolda işte köpek saldırısına falan oluyor Clementine. İşte sonra bu grupla buluşuyorlar.
I'm out. Grab her, let's go.
Şu gördüğünüz sakallı birazdan geberecek.
Would someone mind telling me what the fuck is going on here?
She was bit by a dog.
For all we know, she could be working with Carver.
So, since you're pretty much on your own, plan?
Bu herif iyi biri. Seviyorum bu adamı. Tam benim kafada.
I don't know. I'm kind of on my own now.
<clears throat>
Well, you're welcome to stay here if you want. Jesus, Mary, and Joseph.
İşte burada. <coughs> Affedersiniz.
About it. You're Carver, what do you do?
Who's Carver? You were in the woods with Christa.
Please. İşte bu saldıran grup. İşte burada iki seçim yapmamız gerekiyor.
I'm fine.
Ya bu herifi seçeceğiz ya da Nick'i seçeceğiz.
I'm fine. Just lost my footing.
Ben birinci bölümde Nick'i seçmiştim. O yüzden Nick'e doğru koşuyor. Seçmemiz nedeni de tabii ki de ısırılmış olması.
Come this way. Damn it, you get your asses over here, both of you.
Zaten kurtulamayacak, geberecek gerizekalı. Ben bari hayatımı kurtarayım dedim. O da çok işte çok klas bir hareket.
No!
Ve mutlu son.
We have to go!
You could have saved him.
Lan yürü git, nereye kurtarıyorum?
How could you just leave him?
Telltale Games. Skybound Entertainment. The Walking Dead Episode 2. O yok ama ben söyleyeyim dedim. Hop, ne oluyor?
Oha, direkt aksiyonla başladık. Bak bu karı bütün saldırılarda var zaten. Bu karıyı takip ediyorum ben. Bu pembeli karı bütün şeylerde var. Her saldırıda o çıkıyor bir yerden. Yavaş hop hop hop. Oha. İlk saydınız. Q Q Q Q Q Q çabuk kapı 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 kapı. Bas e. Planın ne? Şerefsiz.
What's the plan here, Nick?
Heh, tipe bak. Lan ne yapıyorsun?
What are you doing?
Hop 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 hop. Hadi Clementine koçum benim, o kadar kas yaptın. Tutarsın o kapıyı. Tut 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 lan kapıyı. Bu mu lan plan? Ulan ikiniz zor tutuyorsunuz. O sandık nasıl tutuyor kapıyı? Tam bir saçmalık. I'm sorry about Pete.
I'm sorry about Pete.
Üzgünüm dostum.
Whatever.
Ne whatever mı? Daha demin ağlıyordun lan.
Why'd you leave my uncle? Back at the stream.
Isırılmıştı.
Why'd you follow me?
Deyim.
Pete got bit.
What?
He got bit. He wasn't going to make it.
Bana böyle hak verdin değil mi? Evet, etrafa biraz bakalım. Ne yapacağız lan şimdi?
What do we do now?
I don't care.
Umurumda değil.
If we're stuck here, we should at least look around.
Ya ne geri zekalısın ya.
Maybe we can find something to help us get out of here.
He he.
Knock yourself out.
Kendi başımın çaresine bakarım şerefsiz. Sana mı kaldım? Bakalım burada ne var? Uuu.
It's a still.
I know what it is.
Bu ne lan?
The fuck you do.
Bak küfür etme. Anana tövbe.
Okay, what then?
It's for making booze. But that rig ain't fit to piss in.
Camdan kaçak. Kaçarız bu camdan ya, ben çıkarım buradan.
Do you think they'll break through that window? Guess I'll just stand here, talking to myself.
Ha tabii sen çıkamayacaksın. Kabul etmedin. Haklısın. Neyse başka bir şeylere bakalım. Burada ne varmış bakalım, bir şey yok. Buralarda şu tahtanın arkası, evet. Hop. Bu ne lan?
What is that stuff? Let me see.
Ha ne oldu? Bu Clementine'dan mal gidiyor anasını satayım, hem ters diyor hem de ayağına kadar şey getiriyor. Ha içti.
<sighs>
Oo eski.
Whiskey.
Now what?
Şimdi sarhoş olur. Bir de bununla uğraşırız.
Oh, fuck if I know. We wait, I guess.
O çantayı da bir kaybetmedin anasını satayım. Küçücük çanta. Ne sığdırıyorsan içine. Ne oluyor?
Yuh. Akşam oldu hala aynı pozisyonda duruyor. Maşallah ne kas varmış sende ya. Hop. Lan. Lan oğlum. Hızlı yürü biraz Clementine ya. 5 saatte yürüyorsun. Nedir problemin dostum?
What's your problem?
Sana ne? Kafama atsaydın. Ha, ne oldu? Ha, son şişe kaldın öyle değil mi? Zırt tapos seni.
I had to kill my mom.
Yuh. Niye öldürdün oğlum anneni?
Sounds weird when I say it out loud, huh?
Ha, niye? Anlamadım ha valla.
Luke always used to push me.
Push me. Evet.
I never wanted to go into business with him.
Allah anlamadım. Oha lan şişeler bitmişti.
I remember when he sold me out.
Ne oldu? Ne zaman çıktı o kadar şişe?
His big plan. Some fucking plan. Case of beer in, he just said, "Nick, we're burning daylight." That was that.
Anlıyorum dostum. Götür.
After 6 months, we were flat broke. I didn't care. We were having fun. I wish I was like him.
Keşke. Keşke olabilseydin ama değilsin.
I wish I could just keep moving all the time. I'm just not built like that. Everyone I grew up with,
Anlıyorum.
it all happened to them.
Ya oğlum amma konuştun, hadi çıkıp gidelim buradan. Şimdi zombiler girecek içeri ya. İçip içip duruyorsun kardeşim, bu nedir lan?
Now, it's gonna happen to us.
Yemek yemedik, içiyorsun.
We're all so fucked.
Başarabiliriz dostum.
This whole world is fucked.
Buradan çıkabiliriz.
We'll make it.
Bullshit.
Yani sus, kafanda kırarım o şişeyi vallahi, yemin olsun. Full olumsuzsun ya. Bu nedir ya?
I mean, what's the point? We'll just march to some new place and somebody else will die.
Will die, yes.
It's never gonna stop.
Durdurabiliriz.
Eventually, it'll be our turn. I can't believe we've been here a day.
Vallahi canım içecek bir şey istedi ha.
A day.
Bu nedir? Adam ne güzel içiyor.
It's been a day, right? Hey, kid.
Yok daha neler ya. Vallahi küçücük kıza iç şey yapıyor ya.
Have a drink with me.
Sağ ol dostum.
No thanks.
Sen kırmaya devam et.
Listen. They're not coming for us. You should go.
Biliyorum gelmeyecekler.
Run for it.
What are you gonna do?
Ne yapacaksın tek başına burada?
Stay here. I'm tired.
Ya,
Go find Luke and the rest.
ya geber derdim sana da neyse.
They'll take care of you.
Hadi başarabiliriz diyeyim de gaz vereyim
They're good people.
We can make it.
sana biraz.
We have to try.
I don't have To do anything.
İyi kalırsan kal.
Come with me.
Are you kidding? And leave all this?
You can't just sit here and die.
Why not? What does it matter?
You still have Luke and everyone else.
Ya oğlum ne mal herif çıktın ya vallahi ya.
Their family.
Lan seninle mi uğraşacağım? Bas git gel hadi.
Nick, I need your help.
Ya Clementine ne malsın, ne yardıma ihtiyacım var.
Please.
Anasını satayım, bütün zombilerden tek başına kurtuldun, şimdi yardıma ihtiyacım var diyorsun.
You're right.
Ya ne oldu, gaza mı geldin?
Yeah.
Oo, ayakta duramıyor dingil.
Now look, if we get separated, the cabin's only half a mile from here.
Kızına da iyi bak.
You can't miss it.
Lan bundan çıkıp bu kesin ölecek ya, bak ben size söylüyorum, bu kesin.
You ready?
Maşallah Clementine'e bak, anasını satayım.
Fuck it.
Oba. Orada başındayız da, başında ses yaptım. 1000 tane zombi var ya.
Oh, shit.
Ne yapacağız şimdi?
Hey!
Ha, Allah he, he.
Come on, you fucks! Look at me! Get the fuck out of here!
Ya ne get. Oğlum.
I said get the fuck out of here!
<laughs> Lan yanlışlıkla tıkladım, kusura bakma. Hop. Ben de koşayım da neyse, sen geber orada. Hadi Clementine. Hop aslanım benim ha. Ne güçlüsün ha. Hop. Bir vücut çalımı. Sen geber orada. Nanik nanik. Evet. Yuh. Maşallah. Hüseyin Bolt anasını satayım. Akşamdan beri koşuyor. Koş koş koş. Nereye geldik? Ha burası şey ya. Geldiğimiz ev değil mi? Bakayım. Ha evet orası. Ha iyiyim.
Clementine, are you all right?
Halime bak lan, nere mi?
Luke's not with you?
Where's Alvin?
What happened?
Vallahi saldırıya uğradık.
It's been hours. Where are they?
Clem!
We got attacked.
By who?
Kimler tarafından olacak ya?
Walkers.
Allah'ım sorduğu soruya bak.
Jesus!
Pete got killed.
Özgürüm Piti ölmüş. Evet.
I was with Nick, but
Nick'leydim ama.
My God.
Aman tanrım.
Where were you? Where were you exactly?
down by the stream.
İşte oralarda bir yerde acı.
We gotta go.
Gidin bakın.
Just hold on a minute.
My husband is still out there. Get the gun!
Tamam alayım gansları hadi.
Luke and Alvin went out looking for You. I told him not to go.
Ya bir sus hacı, yürü git. Ağzın burnunu duvaracağım birazdan. Hala ötüyorsun ya.
Clementine, can you please watch Sarah?
Sera kim lan?
She's upstairs. Just distract her. And don't tell her anything.
Tamam bir gün ne bilirsin bana, ben bakarım.
I'll take care of her. You can trust me.
Merak etme.
Thank you. You'll be safe inside. Just don't open the doors for anything.
Tamam anladım hadi.
We'll be back soon.
Bas git la, ölecek adam la, bas git la, la bas git, ölecek adam.
And thank you.
Sera kimdi ya? Neyse anlarız şimdi kim olduğunu. Bebek yok burada.
Say cheese!
Bu mu? Ha şu kız ya, lavuk.
I found this under the house. There was all kinds of old stuff.
Oha ben buna nasıl bakacağım lan? Bu bana bakar.
It's so cool.
So cool mu?
Take one of me. Come on, take one of me.
Ya burada senin
Please?
Sure.
babanın o adam olduğuna emin misin diye bir soru olması gerekiyor.
Get me in a good pose, okay?
Sen nereden? O fotoğraf makinesine bak, 95'ten kalma.
Okay.
Çok güzel çıktın.
What's wrong? Where's my dad?
Öldü. Öldü var mı? Yok. Fishing'de. Fishing'de.
They're just fishing.
Fishing yapıyor.
I know that's not true.
Maşallah kahin çıktı anasını satayım. Nereden biliyorsun? Allah'ım ya Rabbim ya. Ha, ağla bir de. Ha, ağla bir de.
Sorry, I just need to...
Hı. Çömeldi evet. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun hacım sen?
You want to see what I found?
Cidden engelli bu kız ya. Yuh.
Will you show me how to use it?
Maşallah anasını satayım. Kız ne ararsan var, fotoğraf makinesi, silah.
I couldn't find any bullets. If something's wrong, I should know.
Sende internet de vardır.
What if I have to use one?
It's too dangerous.
Çok tehlikeli bu ama.
<sighs> Everything is dangerous. I need to know something.
Yapma ya.
You should let your dad teach you.
Öğretti mi sana baban?
What should I shoot?
Yuh. Oha.
Don't do that!
Vursaydın. Lan kıza bak Allah.
Sorry, sorry.
İndir silah. Vallahi kafanı yararım ha.
Maybe I could practice outside. There's that tree.
Ha, ateş et de zombiler gelsin.
Hey, Luke's back.
Engelli diyorum inanmıyor. Aha. Biri geldi. Kesin zombi girdi içeri var ya. Evet. Evet. Şuraya gidebiliyor muyuz? Gidemedik. Gel gel gel. Zombi değil o, hızlı yürüdü. Lan kesin bize saldıranlardan biri mi geldi acaba ya?
İlk bölümde bize bir saldırmışlardı ya Christa ile arkadaşlar, onlardan bahsediyorum. Bakalım. Gel şöyle. Ah, geç oradan. Hop, vallahi onlardan biri kesin ha.
That's not Luke.
Kim bu?
Clem, I think I know him.
Nereden biliyorsun lan?
He can't see me. You have to make him go away. What? Why can't he see you?
Ne yaptın oğlum? Bir şeyini mi çaldın lan? Doğruyu söyle. Niye görmemesi gerekiyor seni?
Oh. Clem, I can't breathe.
Ha, 2 1.
I can't breathe.
Ama blöf yapıyor. Yeme Clementine. 7. Kitle la kapıyı, kitle.
Hello?
Kapıyı kitle lan. Kitle. Ova. Selamun aleyküm.
Hello there.
Aleyküm selam. Yok tamam. Who are you?
Who are you?
Kimsin sen?
Well, actually, I'm your neighbor.
Neighbor? Yere git.
Neighbor?
That's right. My family and I are set up a ways downriver. I'm kind of surprised we haven't run into each other yet. What's your name?
Sana ne? Aha. What's your name?
What's your name?
Evet.
<laughs> My name is George, honey.
Kesin sallıyor ha. Tamam, sık sık elini sık hadi. Sık elini. Ben de pleasure miss you.
Pleasure to meet you.
<laughs> Japon gibi bir an gördüm.
You mind if I come in for a bit?
Hop, oha, kırsaydın kapıyı. Dana.
Would you please leave?
Yürü git lan buradan.
This is a nice place. Is there anyone else around? You don't usually see cattle this big out here.
Bir grubuz biz gibiyiz, büyüz, hayvan gibiyiz.
We have a big group.
Gelme.
Lots.
Oh? How big?
Bayağı bildiğin dana gibi büyüyüz yani.
Dozens. They'll be back soon.
And they left you here all alone. They must trust you.
Ha, illa böyle gıcık sorular soracaklar. Sana ne lan?
Well, I'll cut to the chase. I'm out looking for my people. 7 of them, to be exact. They've been gone a long while, and I'm worried they might have gotten lost. Maybe you've seen them. A couple of farm boys and an old man, a Spanish guy and his daughter.
Ha, kalmak istiyorum burada galiba, onu anlıyorum.
Quiet girl.
Spanish guy. Evet arkadaşlar, Part 1'i burada sonlandırıyorum. Part 2'de görüşmek üzere. Esen kalın. Walking Dead'li günler arkadaşlar. Görüşürüz.